Selam dostlar, ben Pokemon Dostu. Bugün sizlerle beraber Pokemon Emerald'da devam ediyoruz. Şimdi öncelikle e, ben şuradan hep Pokemon'ları da kastım. Şuradaki mağaraya girdim. Şu adamdan T M H M'yi aldım. Flash'ı. Maşallah. Burada Machop çıkıyor mu diye baktım biraz. Çıkıyorsa işime yarayacaktı biraz. Çünkü. Ee, tamam. Şimdi ben gym'deki herkese Pokemon'ları kasmak için Shiny Hero'yu böyle bir şey yaptım. Ee, iki tane de kölemiz var. Gym'de işe yarar diye aldım. Uçuş türleri çünkü şeyden daha güçlü olduğu için dövüş. Şimdi potum da var. X şeyleri sattım. Bir de eğitmenlerden para geldi biraz. Ee, beş tane normal pot, beş tane de süper potum var. Gym'deki herkesi tokatladım. Bu yüzden çok büyük bir ışık alanımız var. Ee, ve gym lideri Agatha'ya benziyor bu arada görünüşü. Şimdi önce kölelerle başlayalım. Gel bakalım. Machop on altı seviye. Uf. Hiç vurmasaydın ya. Ölme. Aynen. Kendine vurma ihtimali var artık. Leech Life e, not very effective vuracak değil mi? Böyle yapacağız mecburen. Atağını arttırdı, lanet olsun. Çok kötü oldu bu. Hmm. Kafası hala karışık mı? E, tamam o zaman. Değil herhalde. Aynen değil. Bir süpersonik at da öyle. Tamam, teşekkür ederiz. Ve Shiny. Çık bakalım. Tahmin ettiğim gibi tek... Aha, kendini yani öldürdü. Ee, Man, Mad Knight mi? Ha. Ha. Tamam.
Şu quick atakla biraz bunun canını dedektif ile indirelim. Hızlıca bunu bir tokatlayalım. Üf, lanet olsun, süper pot nerede vardı sende ya? Buranın gym lideri çok çabuk süper pot kullanmaya başladı. Birinci gym'den pot kullanmaya başladılar ya. Baba baba ikincisini de kullanıyor. Ah, focus enerji. Hareket de edemedi ya. Şimdiki Pokemon ne? Makuhita. Ne? Ha şu. Tamam bunda ooo on dokuz level. Dur double team kullanalım. Dur dur. Double team kullandı Shiny Hero ve ıskalatma oranını arttırdı. Artık vurma ihtimali düşüktür diyecektim be. Hamsi sana tek atacak ama. Ee, tamam dedektif sen. Önce çantadan bir süper pot. Sana vursun. Sen sana bile bu kadar vuruyorsa yani. Biz niye iki bölümdür gym liderleri tarafından tokatlanıyoruz acaba? Allah. Hmm. Tüm vurduklarımız da gitti ya. Öf, bu nasıl bu kadar vurabiliyor be bize? Bakayım. Biz yine sonsuz döngüye girdik. Sonsuz döngüde bir dakika. Takılıyoruz. Iskala be. Repel sıkarım kafana. Lan. Hmm. Aa, biz daha mı hızlıydık? Tek üf. Tamam tamam. Taktiği buldum. Taktiği buldum. Taktiği buldum. Taktiği buldum. Şimdi herkesi dedektif ile öldüreceğim. Ee, son yere kadar da dedektif fi saldıracağım ona. Aynen gel sana meydan okuyorum. İkinci kez.
Şunu da söyleyeyim, ben hiçbir zaman e, şeyi bitirmedim. Emerald veya başka bir Hoenn oyununu. Ama bu eşek yüzünden işte. Çünkü her zaman e, hiç bir zaman ben buralara geldiğimde e, e, tamam. Bir dakika, yanlış Pokemon. Köle, köle bir daha iyiydi. Köle bir de var daha doğrusu şey. Uçuş saldırısı. Sen nasıl bu kadar vurabiliyorsun ya? Tekrar ama ben dedim tekte geçeriz herhalde. Tamam. Diğer taktik daha iyiydi herhalde. Tamam, buraya geldik ya şimdi. Double team'le ıskalatma oranımı full arttıracağım. Bu nasıl bir şey lan? Tam taktik şu. Ee, Machop'ta ıskalatma oranımı arttıracağım. Ve canı yarıya falan düştüğünde de Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. İnşallah burada market vardır, yoksa diğer şehre dönmem. Siktir. Of. Tamam, ben diğer şehirden süper pot alıp geliyorum. Tamam, diğer şehirdeyim. Ee, pot alalım, tekrar videoyu durduracağım oraya kadar. Şimdi. Gel bakalım. Kaç binimiz var? Oha ama ya. Param hiç yok ki. Bir tane aldım mı doksan iki şey kalıyor. Ay iki tane mi aldım? İki tane aldım da kafam karıştı. yedi yüz yedi yüz bin dört yüz. Tamam, ben tekrardan videoyu durdurup oraya kadar. Tamam, geldim. Aslında aklıma bir şey geldi lan. Daha. Eğer bu da olmazsa farklı bir şey yapacağım. Yani dediğim gibi Hoenn bilgim sıfıra yakın bir şey. As yanlış Pokemon başta kalmış. Bir dakika, beni öldürsen sen.
Böyle dedektif ile geçersem çok saçma bir şey olacak herhalde. Ever, Everstone'u nereden buldum lan ben? Ha şey. Everstone ne boka yarıyor acaba? Bakmak lazım ona. Bir yerde gizli itemde. Dur onun da yerini göstereyim. Hatırladığım kadarıyla orada buldum. Sen canın bir yer. Oo. Tamam. Ama ben hiç tehlikeye atmak istemiyorum. Mesela bu şerefsiz böyle şey yapıyor işte. Peki. Tamam. Aslında köle daha yavaştır da normal Crobat, Zubat çok hızlı değil mi oğlum? Ne yaptı? Aa. Tamam. Kafasını karıştırdım. Hala bunu kullanabiliyor ya. Tamam, şu an double team kullanmayacağım hiç. Vursan kendine var ya üf. Aha. Vallahi Zubat. Seni şu an alkışlamam lazım. Ver lan rozetimi. Ee, ben okuyamadım kaça kadar beni dinleyeceğini. Video kaç dakika oldu? on bir dakika. Ee, bu sefer kısa keseceğim. Dördüncü bölümü çekeceğim direkt. Ee, videoyu izlediğim... Bir dakika önce kaydedeyim. Son çıkış konuşmamı yaparım. iki saat mi? Ben iki saattir Pokemon mu kasıyorum lan? Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yani güzel bir seri olacak gibi ama benim Pokemon'lar seviyesi çok az. Nasıl kasacağımı bilmiyorum. Şimdi vahşi Pokemon'lar çok az X P veriyor. Tekrardan söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim videoyu. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.